Yepyeni bir haftadan herkese merhaba. yirmi iki Ocak ve yirmi sekiz Ocak, yavaş yavaş Ocak ayının da sonuna doğru geliyoruz. Tabii bu ay çok heyecan verici bir ay. Çünkü artık Plüton Kova burcunda, yani geçtiğimiz aslında pazar günü Plüton Kova burcuna girmişti ama ben size ne demiştim? Bu hafta konuşacağız. Bu hafta çok devrimsel bir haftaya giriş yapıyoruz. Devrim haftası diyorum. Çünkü aynı zamanda Güneş de Kova burcuna geçiyor ve Plüton Güneş aynı anda Kova burcuna geçiyor. Hakikaten devrimsel bir haftaya giriyoruz. Yani acaba bu hafta hayatınızla ilgili ne gibi devrimler yapacaksınız? Neler yaratacaksınız? Neler oluşacak? Heyecan verici bir hafta. Bununla birlikte tabii Venüs de burç değiştirecek. Değerler dediğimiz, para dediğimiz ve bizim kişisel anlamda hayatta böyle kazandığımız, kazanmayı gösteren gezegen Venüs burç değiştirip yaydan tabii ki Oğlak Burcu'na geçeceği için de değerlerimizle ilgili de vereceğimiz savaşlar farklılaşacak. Önemli bir zaman dilimi Merkür'le Mars da Oğlak Burcu'nda kavuşacak. Gerçekten hareketli, heyecanlı, kazançlı, çalışanlar, üretenler, çaba sarf edenler için faydalı bir zaman. Ama boş gezen, düşünmeden konuşan, işe yaramayan, belki de gerçekten aklını kullanmayanlar için çok zor bir dönem olduğunu söyleyebilirim. Bir şeyler zor gidiyorsa aklınızı kullanmadığınız için olabilir mi acaba diye düşünün. Çünkü zihinsel anlamda çok büyük bir zeka istiyor bu hafta sizden. Ne kadar olaya hakimsiniz, ne kadar yeteneklerinizi kullanıyorsunuz ya da zekanızı ne kadar kullanıyorsunuz? Sistem size bunu soracak çünkü Merkür zekadır, Mars da sizin buradaki yaklaşım biçiminizdir. Sonuç itibariyle olaylar başımıza gelir ama nasıl davrandığımız ve nasıl olaylara tepki verdiğimiz bizim kaderimizi belirleyen süreçlerdir. Burada mantıklı, daha ahlaki olanların kazanacağı bir zaman olduğunu, bir hafta olduğunu söyleyebiliriz. Tabii bu kadar devrimsel ve büyük bir haftanın yankıları da önemli olacaktır. Birçoğunuzu da biliyorum, yazıyorsunuz. Oturuyorum Aygül evde, bir şey olduğu yok. Neresi devrim? Bu hayatınızda yaptığınız olaylara göre iniş ve çıkış sergileyen bir olaydır arkadaşlar. Yani yaşantınızda siz eğer şahsen hedefler, hayaller, planlar kurgulamıyorsanız bu çıkışları sağlayamazsınız. Yani bu gökyüzü altında gerçekten bir devrim yaratmıyorsanız buradan daha fazla bir şey beklemeniz de zaten mümkün değildir. Bu gökyüzü altında bu devrimi yaratmıyorsanız muhtemelen evde oturup kaygı bozukluğu içerisinde mutsuz bir şekilde ben bugünleri niye yaşıyorum? Allah'ım bunlar benim başıma niye geldi? Reva mıydı bunlar diye söylenen tarafsınızdır muhtemelen. Yani çok sevdiğim bir söz var ya, tozu dumana katarsın ya tozu dumanı yutarsın diyor ya, işte tüm hikaye bu. Bu haftanın konusu bu. O yüzden mümkünse tozu dumana katın ve gerçekten hayatınızla ilgili olmak istediğiniz yerlerde olun, olmak istemediğiniz yerlerde durmayın. Çünkü yeni bir hafta, yeni bir döngü başlatıyorsunuz.
Ben bile anlatırken heyecanlandım. Bakalım haftanın ilerleyen süreçlerinde sizler neler yaşayacaksınız? Bir günlük gibi altına yaşadıklarınızı yazmayı lütfen unutmayın. Bu bir laboratuvar çalışması, bir deney aslında. Aynı zamanda hayatınız üzerindeki etki ve yetkilerini de tabii ki hep birlikte inceleyeceğiz. Bir Venüs Oğlak geçişinde ne yaşadığınızı bir oğlak olarak paylaşın. Bu Güneş ve e, Plüton'un devrimsel geçişi ve kavuşumunda kovalar ne yaşayacak, aslanlar ne yaşayacak? Lütfen yorumların altına test edelim. Gelin bakalım hep birlikte konuşalım ve mutlaka paylaşın, yazın. Aynı zamanda tabii ki oğlaklar için de önemli bir hafta. Bu hafta sekiz ve on Ocak arası özellikle doğan oğlaklar neler yaşayacak? Hepsini tek tek konuşalım. Hadi bakalım gelin burçlar üzerindeki etkilerine bakalım. Sevgili koçlar veya yükselen burcu koç olanlar, sevgili koçlar. Bu hafta gerçekten çok değerli bir hafta. Artık Plüton Kova burcuna geçiyor. Sizin uzun senedir kariyerinizle ilgili inşa ettiğiniz her türlü olayın altyapısını oluşturuyorsunuz. Yani artık sahne zamanı. Sosyal anlamda statünüzü, kariyerinizi, her şeyinizi şekillendirdiğiniz, maddi anlamda para kazandığınız, şirket kurduğunuz, ekonominizi geliştirdiğiniz, artık ortaklıklar içerisinde olduğunuz, yatırımlar yapmaya başladığınız bir zaman dilimine inşa ediyorsunuz. Bu dönem, bu hafta o kadar önemli ki sizin için çok belirleyici. Ama tabii ki Jüpiter'in boğada olması, Uranüs'ün boğada olması parasal ve finansal koşullarınız için çok önemli olduğuna işaret ediyor. Ekonomik açıdan çok değerli bir zamana gidiyorsunuz. Çok iyi kazanacağınız zamanların temellerini attığınız bir dönemdesiniz. Ekonomik kazançlarınız ve finansal dosyanız değişiyor. Artık kazanç sisteminiz değişiyor. Tabii bunlar olurken Ay İkizler Burcu'nda olacak. Bu hafta içerisinde yirmi ikisinde Pazartesi Ay İkizler Burcu'nda başlıyorsunuz. Dijital medyada işler yapıyorsanız ya da yaptığınız işlerin ses getirici konuşmaları çok önemli olacak. Bununla birlikte daha önemli bir şey varsa bu hafta bir dolunay yaşayacaksınız. yirmi beşinde bir dolunay gerçekleşecek. Aslan Burcu'nda yaşanacak bu dolunay o kadar önemli bir dolunay ki bundan öncesinde de yirmi beşi öncesi yirmi dördü gibi de tabii ki Ay Yengeç'te olacak. Kariyer evinize tam karşıtlık yapacak. Mars, Merkür buraları bir ziyaret edecek. Bu da eski çalıştığınız yerle alakalı e, konular önünüze gelebilir. Eskiden sizinle çalışan insanlar varsa size karşı savaş açmış olabilir. Ya da çalıştığınız bir yöneticiniz varsa bir yöneticinize savaş açmış olabilirsiniz gibi konular birdenbire gündeminize gelebilir. Buradaki ilk teması yirmi beş Ocak öğlen saatlerinde on bir gibi Ee, Ay Aslan burcunda Güneş ve Plüton'a karşıtlık yapacak. Hayatınızla ilgili çok hızlı sosyal alanda kararlar alacağınız, yeni adımlar atacağınız ve kariyerinizle ilgili büyük şekillenme dönemine gittiğiniz bir zamandasınız. Hiçbir egosal duruma kapılmadan sadece cesaretle hedefinize ulaşmak için hiçbir şeyden vazgeçmeden elinizden geleni yapmaktan asla vazgeçmeyin bu hafta. Büyük dönüşüm zamanı. Siz çok cesursunuz ve unutmayın ki koçlar da cesareti sever diyoruz. Şimdiden keyifli güzel bir hafta diliyoruz. Sevgili boğalar veya yükselen burcu boğa olanlar, sevgili boğalar bu hafta sizler için önemli bir hafta. Aslan burcunda yaşayacağınız dolunay krizli bir dolunay. Bir kere bu konuda anlaşalım. Hayatınızda büyük bir değişimi tetikleyecek. Şimdi Güneş, Plüton tabii ki geçiş yaptı. Eğer yirmi dört Nisan sonrası doğumluysanız, yani yirmi dört ile yirmi dokuz Nisan arasında doğduysanız bu konu sizi çok bağlıyor. Yani hayatınızda önemli bir değişimi tetikleyecek bir konu var. Bunu siz daha iyi biliyorsunuz. Çok öfkeli, çok gergin, aşırı stresli ve sinirli, ne yapacağını bilmeyen ya da birilerine patlayacak şekilde bir enerji içerisinde olabilirsiniz. Öncelikle bir sakin olun. Sağlıkla ilgili konular, aniden gelişen durumlar, biraz bunlara hazırlıklı ve dikkatli, temkinli adımlar içerisinde olmanız lazım. Haftaya biraz sakin başlayın. Ay İkizler Burcu'nda zaten haftaya başlıyorsunuz. Dedikodular, yanlış anlaşılmalar, konuşmalar, arkadan dönen işler, biraz bunlarla böyle karşı karşıya kalabilirsiniz ya da finansal anlamda hızlı ödemeler, acil ödemeler, birden ödeyeyim, birden tamamlansın diyebilirsiniz. Tabii bunlar olurken de çok büyük lobiler kurup onunla konuşup öbürüyle konuşup bir durumu oldurmaya da çalışıyor olabilirsiniz. İntikamcı bir rol içerisinde olmayın, intikamdan uzak durun. Çok fevri hareketler içerisinde olmayın. Kendinizi yoracak, yıpratacak duygular içerisinden lütfen bu hafta özellikle boğa ve yükselen burcu boğaları uyarıyorum. Parasal ve finansal konularda ani ödemeler, parasal kayıplar, burada da çok dikkatli olun. Yani bir şeyi çıkartacaksınızdır elinizden ama hızlı çıkartayım, aman hızlı gitsin, hemen para alayım duyguları içerisinde olmayın. Yanlış adımlar içerisinde olmayın. Dikkatli, temkinli adımlar içerisinde olun. Daha dikkatli hareket edin. Öncelikle medya ile uğraşıyorsanız, hukuksal konularınız varsa, bunlardan sonuç bekliyorsanız pozitif sonuçlar alabilirsiniz. Eğitim alanları, bunlar söz konusu olabilir. Burayla ilgili gelişmeler olabilir. Seyahatler çok önemli olacak. Bu hafta seyahatlerle ilgili konular gündeminize gelebilir. Tabii ki her şeyden önemlisi kardeşler, akrabalarla alakalı konular çarşamba, perşembe günü önünüze gelebilir ya da bunlarla ilgili görüşmek, konuşmak durumunda kalabilirsiniz. Araç alım satımlarına, trafikle ilgili konulara, trafik cezalarına, aracınızın çekilmesine bu hafta bir tık daha dikkat edin lütfen. Evlilik, ilişkiler için sarsıcı bir hafta. Eğer krizli giden ilişkileriniz varsa, iletişiminiz varsa çok daha fazla krize sürüklemeyin. Sakin, temkinli kalmalı, değişimi daha cesurca kucaklamalı ve ne yapmanız gerektiğine net karar vermeniz gereken bir hafta olduğunun altını özellikle çiziyoruz. Mutlu, keyifli bir hafta diliyoruz. Sevgili ikizler veya yükselen burcu ikizler olanlar, Bu hafta önemli bir hafta olacak. Venüs son derecelerde Yay burcunda hareket ediyor. E, Ay ikizlerde başlıyor. Biraz gergin, stresli, öfkeli, kaygılı, uykusuz başlamış olabilirsiniz haftaya. Dedikodular, arkanızdan dönen işler, intikamcı duygularla karşı karşıya kalabilirsiniz. Ama çok bunlara itibar etmeyin, korunuyorsunuz. Sistem sizi bir şekilde koruyor. E, Satürn ve Jüpiter arasındaki e, güzel açı koruyucu bir açı olacak. Sizlere daha iyi, daha hisli, daha duygulu, Allah böyle yardım ediyor bana ya, ben bu yardımı hissediyorum dediğiniz bir hafta olacak sizler için. Ortaklı yatırımlarınız varsa, finansal konularınızla ilgili ortaklarınızla ayrı görüşmeler yapabilir, onlarla konuşabilir ve bazı şeylerin sonuna gelebilirsiniz. Bir bitirme, bir dönüşüm, bir yeni başlangıç söz konusu olabilir. Tabii Güneş ve Plüton'un da Kova burcunda yakın temasta olması birazcık da sağlıkla ilgili konulara, bağışıklık sisteminize ekstra dikkat etmeniz gerektiğini gösteriyor. Çalışanlarınız, çalışanlarınızla alakalı konular da çok gündeminizde gelecek bu hafta. Çalışma arkadaşlarınız, çalışanlarınız varsa ya da siz bir yerde çalışıyorsanız çalışma ortamınızdaki büyük değişime de hazırlıklı olmanız lazım. Evlilikle ilgili konularda da spekülasyonlara ya da duygusal dünyanızda eski bir ilişkinizin tekrar gündeme gelmesine biraz daha dikkat edin. Korku, kaygı, endişeden birazcık daha uzak tutun kendinizi. Dürüst olanı, doğru olanı yapmaktan lütfen sakınmayın. E, bu hafta şanslı bir hafta aslında ama bu şansı kullanırken lütfen daha sakin ve daha emin adımlar içerisinde olun diyoruz. Keyifli güzel bir hafta diliyoruz. Sevgili yengeçler veya yükselen burcu yengeç olanlar, bu hafta sizler için e, çok kendinizi öfkeyle sunabileceğiniz ya da sağlıkla ilgili yorgun başlayacağınız bir hafta olabilir. Mental anlamda daha depresif, daha duygusal, daha özlem dolu bir haftaya kalkmış ve uyanmış olabilirsiniz. Bununla birlikte bir takım krizleri yönetmek, kıskançlıkları yönetmek ya da çalışanlarınız, eski çalıştığınız yer belki, onlarla ilgili hukuksal süreçleriniz varsa, davalarınız varsa, sizi biraz zorlayan, sizi biraz yıpratan konular varsa bunlarla karşı karşıya kalabilir ve bunları tamamlama süreçlerine gidebilirsiniz. Mars Oğlak Burcu'nda hareket edip evlilik evinizde bir takım streslere ve kıskançlıklara ya da partnerinizle ortaklık ilişkilerinizde bazı yol ayrımlarına götürebilir. Ama bu zorlayıcı, küs kalacağınız, sizi çok strese sokacak yol ayrımları değil. Anlaşmalı. Bunu siz de istiyorsunuz. Karşı taraf da istiyor. Sizi zor, zorlayacak ve yoracak bir noktası yok. Daha anlaşmalı ve daha konuşarak halledeceğiniz bir şey olabilir. Karşınızdaki insan da konuşan biri ise ya da konuşmaya açık, aklı başında düzgün bir insanla yola çıktıysanız şimdi mantıklı bir yol ayrımına gidebilirsiniz. Burada daha farklı bir gelişim noktasında olabilirsiniz. Güneş ve Plüton kavuşumu burada sizi daha farklı bir noktaya taşıyacak. Ortaklık, kazanç, finansal, ekonomik gelirlerinizin de artış olacağı, bankalarla, vergilerle ya da banka süreçleri, dijital alandaki süreçler, bunları da yönetmek zorunda olacağınız bir hafta sizi bekliyor. Heyecan verici bir hafta ama finansal konuda Bazı suçlamalar, bazı evraklarla alakalı işler, eksik evraklar, bunlar sizde biraz öfke yaratabilir. Bunlarla ilgili konular, iftiralar, belki bunlarla ilgili suç duyurusunda bulunmanız gibi konular da bu Aslan Dolunay'ında gündeminize gelebilir. Burada çok dikkatli, çok temkinli ilerlemenizde fayda var diyoruz. Şimdiden keyifli güzel bir hafta diliyoruz. Sevgili aslanlar veya yükselen burcu aslan olanlar, yani yirmi birinde Plüton kovaya geçti. Tuhaf hissediyor olabilirsiniz. Değişik bir güç var ama ortaya nasıl sunacağınızı bilemiyorsunuz. Güneş de kova burcuna geçti. Tabii bu Güneş-Plüton kavuşumu, iş ortamınızda Mars, Merkür kavuşumları ve Venüs çok krizli derecelerde hareket ediyor. Ay'a karşıtlık yapacak, sanki bir istifa etmek. Aslan burcunda bir dolunay var, bir öfke var. Bir ortaya attığınız, duyduğunuz bir şeye artık dayanamıyorsunuz. Yeter, ben bunu hak etmedim deyip bir isyan var, bir isyan enerjisi var. Bir devrim var sanki hayatınızda. İçsel bir devrim bu. Bir şeyleri değiştiriyorsunuz. Düşün, düşünsel bir devrim belki. Belki e, fiziksel bir devrim yapıyorsunuz. Yani sonuçta hayatınızda bir devrim var diyebiliriz. Tabii bunu yaparken korkular, endişeler olabilir ama yeni bir başlangıcın da ilk adımı olacak sizler için bu hafta çok önemli bir hafta. Aslan Dolunay'ı ile birlikte ilişkiler çok önemli olacak. Aşk hayatınız, duygusal dünyanızda yeni başlangıçlar, yeni değişimler, bunlara hazırlıklı olun. İstifa ediyorsanız, ayrılıyorsanız lütfen burayı daha anlaşmalı, daha sakin konuşarak daha ılımlı bir şekilde götürmenizde fayda var. Mantıklı adımlar atacaksınız. Duygusal dünyanızda yeni başlangıçlar içerisinde olacaksınız. Yeni adımlar atacağınız bu süreç içerisinde lütfen en güzel yapacağınız şey makul ve sakin olmak. Fevri olmayın. Yatırım, parasal yatırımlar, borsa ya da altın, döviz gibi işlerde yaptığınız çalışmalarda ani alsatlara dikkat edin. Kazançlarınızla ilgili büyük değişimler olabilir. Bunlarda fayda sağlamak isterken zararlı bir şekilde olmamanız adına dikkatli olun. Tekrar ediyorum, bir dolunay yaşayacaksınız yirmi beş Ocak'ta. yirmi beş Ocak günlerine çok fazla iş ya da <laughs> aşk gibi konuları koymamanızı, biraz inzivaya çekilmenizi, o gün birazcık daha sakin kalmanızı sizlere şiddetle tavsiye ederim. Keyifli güzel bir hafta dilerim. Sevgili Başaklar veya yükselen burcu Başak olanlar, önemli bir hafta. Plüton artık Kova burcunda, yüz yıllık bir devir daha başlıyor. Yeni bir sayfa açıyoruz. İş ortamınız, çalışma hayatınız, hayatına bakış açınız, hizmet ettiğiniz sektör, hizmet alanlarınız, her şey değişiyor. Her şeyi değiştiriyorsunuz. Belki uzun zamandır yaptığınız bir iş konusunda sahnede bir şey yapıyordunuz ama artık onun mutfak kısmındasınız. Artık orayla ilgileneceksiniz. Yeni bir aktörsünüz belki. Sahne alanınızı değiştiriyorsunuz. Yeni bir rol üstleniyorsunuz hayatınızda. Yeni bir değişimin adımları bunlar. Kariyerinizde bazı spekülasyonlara dikkat etmenizde fayda var. Mobbing, baskı, bunlarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Bu hafta biraz daha sakin adımlarla gidin. Özellikle yirmi iki Ocak Akşam saatlerine daha dikkat edin. yirmi iki Ocak akşam saatlerinde eğer yapacağınız toplantılar, görüşmeler, anlaşmalar varsa biraz hayal kırıklıklarıyla sonuçlanabilir. Yani pazartesi gününü çok kullanmamaya çalışın. Salı, çarşamba daha mantıklı olabilir sizin için. Salı, çarşamba daha verimli geçebilir. Kendinizi daha iyi hissedebilirsiniz. Arkadaşlarınızdan yardım alabilirsiniz. Şu an en büyük kaygı ve korkunuz anlaşmalarınız, işbirlikleriniz, finansal koşullarınız olabilir. Ekonomik açıdan ne yapacağınızı, nasıl ilerleyeceğinizi çok bilemiyor olabilirsiniz. Tabii bunları yaparken, bunları değerlendirirken biraz daha temkinli olmanızda fayda var. Daha sakin ilerleyin lütfen. E, aşk hayatınız, duygusal dünyanız, Perşembe günü, Cuma günü karşılaşacağınız insanlar çok önemliyken Perşembe, Cuma günleri ilişkide bitirebilirsiniz. Yani o Perşembe, Cuma biraz ilişkiler konusunda önemli. Yeni biri olabilirken bir şey de bitirebilirsiniz. Bunlara dikkat edin diyoruz. Keyifli güzel bir hafta olsun. Sevgili teraziler veya yükselen burcu terazi olanlar, sevgili teraziler, Güneş ve Plüton kavuşumu sizler için de çok ilgili, çok önemli. Hava elementi biliyorsunuz. Sizlere de iyi gelecek bir nokta, bir enerji aslında. Kendinizi iyi hissedeceksiniz. Ee, ilk başlarda pazartesi günü biraz yorgun, biraz alıngan, kızgın başlayabilirsiniz. Biraz daha kendinizi aşağıya doğru çeken olaylarla uğraşmak zorunda kalabilirsiniz. Orada biraz dikkatli olun. Ama yeni bir şeyler başlayacak. Daha neşeli, daha eğlenceli, daha aktif olacaksınız. Sosyal ilişkileriniz, parasal konularınız, vergi, hukuksal işlemleriniz, e, hukuka e, intikal etmiş konularınızdan pozitif sonuçlar alacağınız bir hafta başlıyor. Şaşırtıcı gelişmeler sizi bekliyor. Taşınma, yer değişimi gibi konular gündeminize gelebilir. Yer değiştirme, ülke değiştirme, sınırları değiştirme, taşınma gibi konular olurken, birden gelişirken burayla ilgili yeni adımlar atabilirsiniz. Venüs yirmi dokuz derecelerde Yay burcunda hareket edecek. Sadece buralarda birazcık daha dikkatli olmanızda fayda var. O da dediğim gibi yirmi iki yirmi üç Ocak zamanlarında. Aslan burcunda bir dolunay yaşayacaksınız yirmi beş Ocak'ta. Arkadaş ilişkilerinize dikkat edin. Çok arkadaş çıkartabilirsiniz hayatınızdan. Arkadaşlarınızla ilişkileriniz bitebilir. Yeni projelere başlayabilirsiniz. Yeni ortaklı ilişkilere başlayabilirsiniz. Yeni bir düzen kurabilirsiniz hayatınızda. Yeni başlangıçlara çekilebilirsiniz. Bu açıdan güzel bir hafta. Eskiye yer vermeyin. Yeniye daha açılın. Yeni insanlarla daha fazla tanışın. Yeni insanlarla daha fazla şans verin diyebiliriz bu hafta. Güzel, keyifli haftalar dileriz. Sevgili akrepler veya yükselen burcu akrep olanlar, bu hafta önemli bir hafta, Güneş ve Plüton kavuşumu gerçekleşecek. Güneş ve Plüton kavuşumu tabii ki sizler için devrimsel bir nitelik. Yani Pazar günü yirmi bir Ocak'ta geçiş yaptı. yirmi iki Ocak bugün o devrimsel gücü hissediyorsunuz. O enerji o kadar farklı bir yönde ki bu devrimi güçlü bir şekilde hissediyorsunuz. Tabii bunun etkileri ne olacak? Zaman içerisinde daha fazla göreceksiniz ama isyankar, daha fazla kendinizi ortaya koyduğunuz bir enerji içerisinde olacaksınız.
Ee, belki aile hayatınızla ilgili, belki iş hayatınızla ilgili yenilikler içerisinde olabilirsiniz. Kazançlarınızı değiştiriyorsunuz. Kazanç sisteminiz değişiyor. Eşinizden, ortağınızdan yeni talepleriniz olabilir belki. Yeni başlangıçlar içerisine gidebilirsiniz. Evlilik, ilişkilerde daha olumlu ilerleyeceğiniz bir hafta olacak. Bu hafta çok öfkeli olmamaya, hukuksal süreçleriniz varsa onlardan pozitif sonuçlar almaya hazırlıklı olun. Biraz daha sakin kalın, birazcık daha kendinizi dinleyin. Enerjinizi çok düşürmeyin. Duygusal anlamda dünyanız değişiyor. Yeni bir bakış açısı kazanıyorsunuz bence. Özellikle aşk hayatınızda da yeni fırsatlar elde edebilirsiniz. Sadece geçmişteki bir ilişki, sizi çok kırmış, incitmiş bir ilişki varsa hayatınızda onunla ilgili karşı karşıya kalabilirsiniz. Sadece bu hafta kime mesaj attığınıza, kimle ne konuştuğunuza daha fazla dikkat edin. Bazı konularda sizi tenkit edebilirler, yanlış anlaşılabilirsiniz ya da bazı konularda sizi huzursuz edebilirler. Kardeş, abi varsa ya da abla, bunlarla ilgili sorumluluklar biraz artabilir. Bu hafta aile desteğine de ihtiyacınız var. Ailenizden destek almayı ihmal etmeyin diyoruz. Keyifli güzel bir hafta diliyoruz. Sevgili yaylar veya yükselen burcu yay olanlar, sevgili yaylar, ay ikizler burcunda başlıyor. Bu ne demek oluyor? İlişkiler ve evlilik evinizde başlıyor. Haftaya <laughs> tabii ki önemli ve Plüton artık Kova burcunda, yeni bir döngü, yeni bir yaşam, yeni bir hayat başlıyor aslında. Tabii ki yakın çevre, ilişkiler, parasal konular hepsi böyle kapsıyor bunları. Hepsi bir gündeme giriyor. Artık daha fazla yakın çevrenizle diyalog kurduğunuz, sosyal ilişkilerinizin arttığı bir dönüşüm sürecine giriyorsunuz. Çok önemli bir projenin başında olabilirsiniz, çok önemli bir işin başında olabilirsiniz. Yeni bir başlangıç içerisindesiniz. Yeni bir serüven ve yeni bir yolculuk. Bir teknoloji yolculuğu da olabilir bu. Eğer teknolojik bir iş yapıyorsanız çok şanslısınız. Yapmıyorsanız da yapın. Teknolojiye yatırım yapın sevgili yaylar. İletişimsel konular, dijital platformlar, ajanslar, bunlarla ilgili çalışmalar, belki yapay zeka eğitimleri, bunlar sizi geliştirecek ve destekleyecek şeyler. İş ortamı kurmak, iş alanı açmak, yeni işler başlatmak adına çok şanslı bir dönemde olduğunuzun altını çizebiliriz. Sadece finansal ve parasal konularda ödemeler, hızlı belki geciken ödemeler, sizi zorlayan ödemeler, bunlarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Burada da lütfen hesaplı kitaplı olun, daha dikkatli hareket edin. Ee, çok hızlı ödemeler, al, sat, ver gibi konulara çok hızlı girmeyin. Ee, ve parasal konularla çevrenizdeki insanlarla olan iletişiminizi çok iyi dengelemeniz lazım. Güçsüz olduğunuzu göstermeyin sakın. Yani gücünüzü hep ayakta tutun. Ee, bu sizi bir güçsüzlük noktasına götürmesin. Yani paranın tuzağına düşmeden ilerlemenizde fayda var bu hafta diyoruz. Şimdiden keyifli güzel bir hafta diliyoruz. Sevgili oğlaklar veya yükselen burcu oğlak olanlar, oğlaklar en şanslısı sizsiniz.
En fırsatlısı sizsiniz. Neden mi? Plüton geçmiş olsun gitti. Plüton Kova'da konuşuyoruz. Ne yordu, ne yıprattı derken artık Plüton adım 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 para evinize geliyor. <laughs> Sizden çıktı. E ne olacak? Parayı ne yapacak? Para kazandıracak aslında sizlere. Paranın mimari yapısını size kuracak. Siz bugüne kadar evet kazandınız ama çok yorularak kazandınız. Şimdi size buradaki yapıyı kuruyor. Size buradaki kazanç sistemini kuruyor. Size buradaki gücü veriyor, enerjiyi veriyor. Yeni bir başlangıcı veriyor. Biraz salı günleri stresli olabilirsiniz. Salı gününe dikkat edin, olur mu? Salı günü çok dalgın olabilir, dikkatiniz dalgın olabilir, ne yaptığınızı kestiremiyor olabilirsiniz. Aile, çocuk sorumlulukları sizi çok yormuş olabilir. Onlara çok zaman harcamak, onlarla bir arada olmak belki biraz sizi yıpratmış olabilir ama bu enerjiyi de değiştiriyorsunuz. Şimdi yeni bir başlangıç. Venüs Oğlak Burcu'na geçiyor. Yani o kadar güzel, kendinizi o kadar iyi hissedeceğiniz bir zaman dilimi geliyor ki Venüs'ün Oğlak Burcu'na geçmesi, ayrıca Aslan Burcu'nda bir dolunay olmasıyla birlikte de büyük bir değişimi kucaklayacaksınız. yirmi dört Ocak kadersel bir tarih. yirmi beş Ocak'ta da dolunay yaşayacaksınız ve bu dolunayla birlikte büyük değişimi adım adım hissedeceksiniz. O büyük değişime hazırlıklı olun lütfen. Önemli bir iş alabilirsiniz, taşınacaksınız, belki ev bulacaksınız, arsa alıyorsunuz, belki bir şirketten hisse alıyorsunuz, bir şirkete yatırım yapıyorsunuz, ortak oluyorsunuz ama büyük bir şey var. Yani büyük bir pay var ama şu an için sanki sizden götürecek ya da çok yatırım yapacaksınız, çok para vereceksiniz gibi duruyor. Bu sizi korkutuyor olabilir. Aksine sizi değiştirecek ve dönüştürecek bir hafta olacak diyoruz. Şimdiden keyifli güzel bir hafta diliyoruz. Sevgili kovalar veya yükselen burcu kova olanlar, hazır mısınız? Sevgili kovalar, Plüton kovada. İşte o beklenilen an geldi. Güneş kovada, doğum gününüz kutlu olsun bir kere. Yani en çok hak edenlerden birisiniz. Es Aygül Hanım, Satürn kovadaydı. iki yıl mahvolduk. Plüton geldi. Canımıza okuyacak mı, ne olacak diyorsunuz. Tabii ki haklısınız ama korkmayacaksınız. Plüton artık sizi değiştirmeye gelmedi. Artık sizin istediklerinizi yapmaya geldi. Size hizmet etmeye geldi Plüton. Çünkü Satürn size öğretti. Yerden yere vurdu. Şimdi büyük dönüşüm zamanı. Baba ile ilgili sorumluluklar varsa Güneş oraya yakın olduğu için ya da eşle ilgili, otorite figürleri, yöneticilerinizle ilgili konular varsa bunlarla ilgili çok konuşabileceğiniz, mevzu bahis olabilecek konular gündeme gelebilir. yirmi beş Ocak evlilik evi, ilişkiler evi, ortaklıklar evi, anlaşmalar evi dediğimiz yerlerle alakalı da e, burada bir dolunay yaşayacaksınız. Demek oluyor ki burada bir anlaşma yapacaksınız. Burada önemli bir konuyu konuşacaksınız. Para, ev, satma, alma, bunlar da gündeminize gelebilir. Bunlara da dikkat edin. yirmi beş Ocak tarihi ve yirmi altı Ocak bununla ilgili çok önemli görünüyor haritanıza göre. Tabii İyi olan Venüs'ün Oğlak Burcu'nda, Merkür'ün Oğlak Burcu'nda sizi koruyor olması, arka planda daha söz sahibi olacağınız durumlar oluşturacaksınız. Yöneticilerinizle ilgili belki böyle alttan alttan yer yapabilir. Konuşmalarınızı daha gizli tutabilirsiniz. Daha böyle açık, ben gidip konuşacağım değil, gerçekten gidip konuşup kimseye de konuştuğunuzu söylemeden bazı şeyleri gizli, saklı tutmanız kariyerinizi parlatmanız açısından çok daha güzel, sağlam bir noktaya sizi götürebilir diyoruz. Şimdiden keyifli güzel bir hafta diliyoruz. Sevgili balıklar veya yükselen burcu balık olanlar, yirmi beş Ocak'ta yaşanacak dolunayla gerçekten kadersel bir zamana gidiyorsunuz. Venüs Oğlak Burcu'na geçiyor. Kariyerinizde çok parlak bir döneme ilerliyorsunuz. Bu hafta ışıl ışıl parlayacağınız bir süreç. Para ve finans konuları önemliyken kardeşlerle olan ilişkiler, ikili ilişkileriniz, belki seyahat edeceğiniz yerler bu hafta çok önemli olabilir. Araç almak, araç satmak gibi konular gündeminizde olabilir. Biraz bunlara dikkat edin. İş hayatınızda şaşırtıcı değişimler söz konusu olabilir. Arkadaşlık ilişkilerinizdeki gerginliklere dikkat edin. Birdenbire bir ilişki bitirmek, birdenbire bir şeylerin ters gittiğini fark edip kandırıldığınızı, yanıldığınızı düşünüp tepki vermek gibi konular önemli görünüyor bu hafta. Uzunca bir süre boyunca Plüton'un artık Kova burcunda hareket etmesi ve on ikinci evinizde hareket etmesi aslında birçok görünmeyen, bilinmeyen her gerçekliği kabul edeceğiniz anlamına taşıyor. Sizleri yeni bir sürece taşıyor. Parasal, finansal konularda sizi çok şifalandıracak, çok akıllandıracak. E artık akıllanalım Aygül Hanım dediğinizi duyar gibiyim. Kazançlarınızı arttıracak, ışıl ışıl parlayacağınız bir süreci başlatıyor. Hem kendinizi iyi hissedeceksiniz hem enerjiniz değişiyor artık. Daha güçlü, daha sahne önünde olacaksınız. yirmi beş ve yirmi altı zamanları, Ocak zamanları önemli, biriyle tanışabilir, görüşebilir. Yeni bir karar alabilirsiniz, bir ortaklık yapabilirsiniz. Belki bir ilişki başlatabilirsiniz. Eski bir ilişkiniz varsa da e, o ilişkiyle karşı karşıya kalabilir. Onunla tekrar bir görüşme yapabilirsiniz. Evlilikte şu an zorlanıyorsunuz belki. Boşanmak istiyorsunuz, işin içinden çıkamıyorsunuz. Belki evlilik size çok baskı yapıyor. Bununla nasıl başa çıkacağınızı bilmiyorsunuz ama biraz sabırlı olun. Biraz daha sakin kalmaya çalışın. Enerjinizi burada değiştireceksiniz. Bazı şeyler daha belirgin olacak. Bir müddet sonra kendinize zaman verin. Bu aslan dolunayıyla birlikte iş ortamınız, çalışma arkadaşlarınızla ilgili şaşırtıcı değişimlere de hazırlıklı olun diyoruz. Şimdiden keyifli güzel bir hafta diliyorum.